Merhaba sevgili öğrencilerim. Fen bilgisi öğretmeni olarak Sibel Toydemir, 7 yıldır Gündoğdu Koleji'nde çalışmaktayım. Bugün 5. sınıf öğrencilerimiz için hazırlamış olduğum ışığın yayılması, tam gölge oluşumu ve ışığın yansıması konularını anlatacağım. Işığın yansıması. Şimdi ışık ışınları biliyoruz bir kaynaktan doğrular boyunca her yöne yayılır. Bu doğrular önüne herhangi bir engel gelmediği sürece bu engel bir opak cisim olabilir. Mutlaka arka tarafa geçer. Yani ışığı geçiren cisimlere saydam cisimler, ışık ışınlarının bir kısmına geçiren cisimlere yarı saydam cisimler, ışık ışınlarını geçirmeyen cisimlere de opak cisimler dediğimizi hatırlayalım. Işığın yansıması konusunda öncelikle ışık koyu renk yüzeylerde soğurulur, açık renk yüzeylerde yansır. Işığın yansımasında yansıma nedir diye şöyle bir hatırlamamız gerekirse, ışık ışınları bir yüzeye ışık ışını çarptıktan sonra geldiği ortama geri dönmesine yansıma diyoruz. Bu yansıma cisimleri görebilmemiz için olması gereken bir olaydır. Yani günlük hayatta bir cismi biz görebilmek istiyorsak ya da görmek istiyorsak, görmemiz gerekiyorsa bir cisim ışık kaynağından çıkan ışık ışınının bir cisme çarpması, cisimden de gözümüze yansıması ve bu şekilde görme olayının gerçekleşmesi gerekir. Yansıma kanunları. Yansıma olayı belirli kurallara göre gerçekleşir. Yansıma olayının gerçekleşebilmesi için şurada aşağıda görelim. Bir yansıtıcı yüzeyimiz var şekilde gördüğümüz. Bu düzgün bir yüzey şekildeki. Bu yüzey düzgün, az pürüzlü bir yüzeyde olabilir. Dağınık, çok pürüzlü bir yüzeyde olabilir. Yansıtıcı yüzey yatay konumda durmakta. Yansıtıcı yüzeyi dik kestiğimiz hayali doğru parçasına biz normal diyoruz. Normal bu 180 derecelik olan yüzeyin açılarını 90 ve 90 olarak iki eşit parçaya bölmekte. Işık kaynağından çıkan ışına gelen ışın, yüzeye çarptıktan sonra geldiği ortama geri dönen ışına yansıyan ışın, yüzeyin normali ile gelen ışın arasındaki açıya gelme açısı, yüzeyin normali ile yansıyan ışın arasındaki açıya yansıma açısı denir. Yansıma kanunlarına geliyoruz. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali aynı düzlemdedir. İkinci yansıma kanunumuz, gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşittir. Üçüncü kanunumuz ise şekil üzerinden göstereyim. Normal üzerinden yüzeye dik gelen, yani normalle 0 derece yaparak gelen ışın kendi üzerinden 0 dereceyle geri yansır. Yani normal üzerinden gelen ışın kendi üzerinden geri seker dediğimiz 0 derece yansıma açısı ve gelme açısı yaparak geri döner diyoruz.
İki çeşit yansıma var arkadaşlar. Bu yansıma düzgün yansıma ve dağınık yansıma. Şöyle biraz büyütelim. Burada normali tekrar anlatmış. Normal gelen ışının yüzeye temas ettiği yerden dik çizilen doğru parçasına denir ve büyük N ile gösterilir. Gelme açısı gelen ışınla yüzeyin normali arasında kalan açıdır. Yansıma açısı yansıyan ışın ile yüzeyin normali arasında kalan açıdır. Yine ışık normalin üzerinden geldiğinde tekrar kendi üzerinden geri yansır. Bu durumda da gelme açısı ve yansıma açısı 0 derecedir demiştik. İki çeşit yansıma vardır. Şekilde de gördüğümüz gibi eğer yüzeyimiz az pürüzlü ise, eğer ışık ışınlarımız birbirine paralel olarak yansıyorsa biz buna düzgün yansıma diyoruz. Eğer ışık ışınlarımızın geldiği yüzey az pürüzlü ya da çok pürüzlüyse, böyle girintili çıkıntılıysa birbirine paralel gelen ışık ışınları yüzeydeki pürüzlerden dolayı farklı şekilde dağılarak yansır. Buna da biz dağınık yansıma diyoruz. Şimdi düzgün yansımanın genel özelliklerine şöyle bir bakalım. Birbirine paralel olarak gelen ışık ışınları paralel olarak yansır. Işığın çarptığı yüzey pürüzsüz ya da çok az pürüzlü olduğu için biz buna düzgün yansıma diyoruz. Düzgün yansımada cisimlerin görüntüleri genellikle nettir. Cisimler aynı şekil veya büyüklüklerde görülebilir. Düzgün yansımanın gerçekleştiği yüzeylere örnekler verelim. Düz camımız, ayna, durgun su, buruşturulmamış alüminyum folyo, cilalı tahta, pürüzsüz mermer, pürüzsüz granit veya kuşe kağıdı. Manzara resminde gördüğümüz gibi bir göl, göl kenarında ağaçlar ve bir dağımız var. Su durgun olduğu için suyun yüzeyinde ağaçların ve dağın yansıması düzgün şekilde gerçekleşmiş. Dağınık yansımanın özelliklerini inceleyelim. Yüzeye gelen paralel ışık ışınlarının yüzeydeki pürüzler ya da yüzeydeki girinti çıkıntılar sebebiyle dağınık şekilde yansımasıyla oluşur. Işığın çarptığı yüzey pürüzlü olduğu için görüntü genellikle net oluşmaz ve oluşan cismin görüntüsü farklı şekil veya büyüklüklerde olabilir. Dağınık yansımaya örnekler verecek olursak buruşturulmuş alüminyum folyo, dalgalı su ya da saman kağıdı buna örnek olarak verilebilir. Şeklimizde yine bir manzara resmimiz var. Bu manzara resmi bir göl kenarında fakat dalgalı bir su yüzeyinin olduğu bir göl kenarında çekilmiş. Bu durumda dalgalı su yüzeyinde ağaçların yansımasının dağınık olduğunu sizler de benimle beraber görüyorsunuz. Tam gölge konumuz.
Işığın, anlatırken başta söylemiştim. Işığın önüne herhangi bir engel gelmediği sürece her yöne doğrular boyunca yayıldığını anlattık. Işık kaynaklarını kendiliğinden ışık üreten kaynaklar ve yapay ışık kaynakları olarak ikiye ayırıyoruz. Doğal ışık kaynaklarını örnek olarak verecek olursak, bunlar güneş olabilir, yıldızlar olabilir, yıldırım, ateş böceği gibi bazı canlılar kendiliğinden ışık yayar. Yapay ışık kaynakları insanlar tarafından üretilen ya da endüstriyel olarak üretilmiş ampul, mum, el feneri gibi ışık kaynaklarıdır günlük hayatımızda kullandığımız. Şimdi ışık opak maddelerden geçemediğine göre, opak maddenin tanecikleri ya da atomları ışığın geçmesine engel olduğuna göre, ışığın ulaşmadığı opak maddenin arkasındaki karanlık bölgeye biz gölge diyeceğiz. Eğer bu gölge hiç ışık almayan bir bölge ise biz buna tam gölge diyeceğiz. Eğer ışık önündeki engelimiz yarı saydam veya saydam bir cisim ise arkada tam gölge oluşmaz, yarı gölgeye benzer şekiller oluşur. Tam gölgenin oluşması için ışığın, tam gölge daha doğrusu ışığın doğrusal yayıldığının bir kanıtıdır. Güneş tutulması, ay tutulması gibi doğa olayları da tam gölgenin birer örneğidir günlük hayatımızda diyebiliriz. Büyük cisimleri büyük, küçük cisimleri küçük görmemizi sağlar gölge. Yani gölgenin boyunu tabii ki değiştirebiliriz ama genellikle gölgenin boyu cismin boyuyla ya da şekliyle orantılıdır, bağlantılıdır. Cismin şekli nasılsa onu da o şekilde gözlemliyoruz. Gölge nasıl çizilir? Gölge çizimini şu şekilde gösterebiliriz. Bir ışık kaynağımız var, mum. Mum ışık kaynağı olduğu için mumun alevinin uç kısmından çizilen doğrular öndeki cismin, opak cismin köşelerinden veya çevresinden, üzerinden düz doğrular şeklinde gidiyor. Arkada bir ekranımız ya da bir perdemiz var. Bu perdede ışığın geçemediği, arkadaki geçemediği bölgede tam gölge oluşumu gözleniyor. Işık kaynağından çıkan ışık ışınları cismin uç noktalarından çizgiyle birleştirildiğinde ekrana kadar uzattığımızda arkadaki noktalar birleştirilir ve böylece siyah bir gölge oluşur. Bunu biz noktaları birleştirerek gördük. Yine şekilde gördüğümüz gibi bu gölgenin boyunu nasıl değiştirebiliriz ya da gölgedeki şekil cisme benziyor mu diye bakarsak birinci resimde eşkenar dörtgenimiz var. Gölge eşkenar dörtgen şeklinde. İkinci resmimizde yuvarlak bir şeklin gölgesi var opak cismin. Arkadaki gölge yuvarlak ya da daire şeklinde görülüyor. Gölgenin boyunu nasıl değiştirebiliriz? Gölgenin boyunu şu şekilde değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Işık kaynağını opak cisme yaklaştırdığımızda gölgenin boyu büyüyor. Cismi ışık kaynağına yaklaştırdığımızda gölgenin boyu büyüyor. Ya da yan taraftaki perdeyi, yani arka taraftaki perdeyi ya da ekranı cisimden uzaklaştırdığımızda gölgenin boyu büyüyor. Dolayısıyla bizim büyük gölge oluşturmak istiyorsak cismin ışık kaynağına yakın olması lazım ya da perdenin mümkün olduğunca cisimden, opak cisimden uzak olması lazım büyük gölge oluşturmak istiyorsak.
Yarı gölge demiş. Şimdi gece maçlarında futbolcuların biliyorsunuz stadyumun birkaç yerinde büyük ışık kaynakları olduğu için birden fazla gölgeleri oluşur. Yani ışık kaynağı ne kadarsa gölge sayısı o kadardır. Dolayısıyla sağ yukarıda bir ışık kaynağı varsa gölgemiz solda. Sol yukarıda bir ışık kaynağımız varsa gölgemiz sağda olacak şekilde ters taraftadır. Normalde işte gece maçlarında birden fazla ışık kaynağı olduğu için de 4-5 tane de futbolcuların gölgesi, hatta yarı gölgesi oluşabiliyor. Gölge günlük hayatta nerelerde gözlemliyoruz ya da görüyoruz? Karagöz Hacivat kültürümüzün, yani Türk kültürünün bir mirası olan bir gölge oyunudur ve günlük hayatta gördüğümüz, karşımıza çıkan, beğeniyle izlediğimiz bir örnektir gölgeye. İkinci olarak işte ellerimizde değişik hayvan figürleriyle ışık kaynaklarını, kaynağını elimizi tutarak veya yaklaştırarak, uzaklaştırarak farklı şekillerde gölgeler elde edebiliriz. Hayvan şekilleri ikinci figürde gördüğümüz ya da ışık ve gölge oyunlarından yararlanarak pek çok sanatsal eserlerde yapılabilmektedir. Şimdi biraz örnek soru ve alıştırmalarla devam edelim. Birinci sorumuz, hemen bakalım. Yukarıda verilenlerden hangisi opak maddelerdir? Pencere camı birinci, 2 güneş gözlüğü camı, 3 ağaç. Hangisi opaktır, ışık ışınlarını geçirmez derse pencere camı saydamdır, geçirir. Güneş gözlüğü filtreli gözlüktür, yarı saydamdır, geçirir. Ağaç geçirmez, yani cevabımız yalnız 3 Ceyhan. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen yoncanın bir yaprağını, yukarıda verilen yoncanın her bir yaprağını etrafında gördüğü maddelerden birinin adını yazan Tunç, ışığı geçirgenlikleri bakımından diğerlerinden farklı olan yaprağı çıkaracaktır. Buna göre Tunç, yoncanın hangi sembolle gösterilen yaprağını koparmalıdır şeklinde bir sorumuz var. Şimdi burada bakıyoruz. Yağlı kağıt yarı saydam bir örnek. Plastik poşet yarı saydama bir örnek. Bulut veya sis biliyoruz ki yarı saydam örnek ama yün halı opak maddeye örnek olduğu için çıkarmamız gereken şekil yün halı, yani yuvarlak şekil. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz. Tabloda 1, 2, 3 ile gösterilen, 1, 2, 3 ile verilen ifadelerden A, B, C ile gösterilen ifadelerden eşleştirildiğinde hangisi doğru seçenek olur diyor. 1'e bakıyoruz. Üzerine düşen ışığı geçiren cisimlere denir. Üzerine düşen ışığı geçiren cisimlere saydam cisim denir. 1'i C seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Üzerine düşen ışığın bir kısmını geçiren cisimlere denir. Bu da bir kısmını geçiren cisimler yarı saydam cisim olarak adlandırılır. Onun için 2'yi de B seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Üzerine düşen ışığı geçirmeyen cisimlere denir. Bu da saydam olmayan, yani opak maddeyi kastediyor. 3'ü de A seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Dolayısıyla cevabımız 3. soru A şıkkı olmuş oluyor.
Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen kavram haritasında boş bırakılan yerler doğru olarak olacak biçimde tamamlandığında aşağıdakilerden hangisi kullanılamaz demiş. Maddeyi geçirgenlikle ışık geçirgenliğine göre 3'e ayırıyoruz biliyorsunuz. Birinci örnekte saydam demiş, saydama örnek istemiş. Buzlu cama örnek vermiş ama buzlu cama verdiği yukarıdaki boş kutucuğa bir şey yerleştirmemizi istiyor. Opak cisme örnek istiyor bizden. Hangisini kullanamayız? Hemen bakıyoruz. Yansıtıcı, bilmiyorum şu an bir dursun bu cevabımız. 2. Yarı saydam cisimlere örnek. Buzlu cam olduğu için yarı saydamı buraya getiririz. Temiz su saydama örnek olduğu için C seçeneğini buraya getiririz. Tahta opağa örnek olduğu için D seçeneğini buraya getiririz. Yansıtıcı kelimesi yerleştirilemediği için boş olarak kullanılmadan kalacak. Yani cevabımız A şıkkı. Hemen bakıyorum. Melek denize baktığında denizin sığ kenarlarında dibi görebilirken denizin derin yerlerinde ise dibi görememekte. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Sığ su derin sudan temizdir. Deniz suyundan ışık geçebilir. Deniz suyu opak maddedir. Şimdi derin olan kısımlarda göremiyor, sığ kısımlarda görebiliyorsa biz diyeceğiz ki sığ su derin sudan temizdir seçeneği olabilir. Deniz suyundan ışık geçebilir. Su zaten saydam bir madde ama derinliği arttıkça saydamlığı azalan bir madde. Dolayısıyla 2'yi de alıyoruz. Deniz suyu opak bir maddedir. 3'ü zaten kullanamayız. Dolayısıyla cevabımız derin sudan temizdir'i almıyoruz o zaman. Yalnız 2 Bursa. Fırat evimin penceresini KLM maddeleri ile kapatıyor, kaplıyor. Pencere kaplandıktan sonra dışarıyı en net K maddesiyle kaplı olan alandan gözlemleyebiliyor. L maddesiyle kaplı olan yerin arkasında bulanık görüyor. M maddesi ile kaplı olan yerin ise arka tarafını göremiyor. Buna göre K, L, M maddeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K maddesiyle en net gördüğü için K maddesi saydam ortam ya da saydam madde. Bunun dışında L maddesi ile kaplı yerin arkasını bulanık görüyorsa L yarı saydam madde. M'nin arkasını göremiyorsa M de opak bir madde. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki olaylar sonrası doğru yola seçilecek olan oklar takip edilirse hangi çıkışa ulaşılır? Üzerine gelen ışığı geçirmeden yansıtan maddelere opak denir. Üzerine gelen ışığın birazını geçiren maddelere de yarı saydam denir. Dolayısıyla çıkışımız buzlu cam ve D seçeneği.
Maddelerin ışığı çok geçirenden az geçirene doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sormuş. Işığı çok geçiren maddelere saydam maddeler, bir kısmına geçiren maddelere yarı saydam maddeler, hiç geçirmeyen maddelere opak maddeler olduğunu söylemiştik. Onun için geçirgenlik sırası saydam büyüktür yarı saydam, o da büyüktür opak, yani A seçeneği 9. sorunun cevabı. 10. sorumuz. Işık ortada bir kavram haritası verilmiş. Işık kaynağından ışık yayılır. Biraz geçer dediği yere bakıyoruz. Yukarıda kavram haritasında KLM ile gösterilen bölgeleri aşağıdakilerden hangi sonuçlar doldurulursa doğru sonuç elde edilmiş olur. Işık biraz geçer. K yarı saydam. Tümü geçer. L saydam. Geçemez. M opak olacak. Dolayısıyla yarı saydam, yarı saydam, saydam ve opak cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Yukarıda şekilde düz aynaya gönderilen bir A ışık ışını var. Bu A ışık ışının yansıması ile ilgili oluşan ışın hangi noktadan geçer diye bir sorumuz var. Şimdi düz aynada gelen ışın yüzeyin normali, yüzeye dik olarak çizdiğimiz hayali doğru parçası ve yansıyan ışın olarak yansıma kanunlarında çizimleri göstermiştim. Onun için A ışınının paralelini tam aldığımızda şu 4 tane karenin ortasından geçen köşegene simetrik olarak çizdiğimizde K noktasından geçtiğini şu şekilde görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız birinci soruda A seçeneği. Aşağıda yansıması verilen ışık ışınlarının hangisinde gelme ve yansıma açıları toplamı 120 derecedir demiş. Biz biliyorduk ki gelme açıları gelen ışınla normal arasındaki açı, yansıma açıları da yansıyan ışınla normal arasındaki açı. Yani şu bizim içerideki açıların toplamının 120 olduğu ölçü istiyor bizden. Dolayısıyla normal yüzeyi iki eşit parçaya bölüyordu. Sağ taraf 90, sol taraf 90 derece olacak şekilde. 60 derece ise 90'dan 60'ı çıkartırım. İçeri 30, 30 ile gelen 30 ile yansır. Yani içerideki toplam açı 60. Onun için Adana seçeneğini eledik. Bolu seçeneğine bakıyoruz. Bizim aynayla arada kalan, ışın arasında kalan açımızı vermiş. 90'dan 30'u çıkardığımızda iç kısım 60, 60 ile gelen 60 ile yansır. Toplam gelme ve yansıma açıları toplamı 120 derece. Yani cevabımız Bolu seçeneği. Diğer seçeneklere de yine bakalım. 45, biliyorsunuz ki 90'dan 45'i çıkarttık. 45, 45 ile gelen 45 ile yansır. İçerisi 90 derece olur. Seçeneğimiz uygun değil. Yüzeye normal üzerinden gelen kendi üzerinden 0 derece ile seker. Denizli de uygun seçenek değil. 120 dereceyi aradığımız seçenek Bolu seçeneği doğru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde ışığın yansıması hatalı çizilmiştir demiş. Işığın yansıması hatalı çizilmiştir. Yüzeyin normali Gelen ışın, yansıyan ışın. Yine yüzeyin normali her seçenekte var. Şimdi içerideki gelme açısını 30 vermiş. Burası 30 ise dışarının 60 olması lazım. Toplamı 90 yapacağı için ama dışarıya da 30 vermiş. Onun için Adana seçeneği hatalı çizilmiş. Cevabımız A. Aşağıdaki görsellerin hangisinde gelen ışın, yansıyan ışın, gelme açısı, yansıma açısı, yüzeyin normali kavramları doğru olarak gösterilmiştir diyor. Yansıtıcı yüzey, ışık kaynağından çıkarak yüzeye ilk gönderilen ışın, gelen ışın olması lazım. Gelen ışın doğru verilmiş ama burada normal ile gelen ışın arasındaki açı yansıma açısı olduğu için A seçeneği yanlış. B'ye bakıyoruz. Yüzeyin normali, yansıtıcı yüzey, gelen ışın, normalle gelen ışın arasındaki gelme açısı ve yansıma açısı ve yansıyan ışın doğru verildiği için cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Çelik tencereye ve toprak tencereye aynı ortamda baktığımızda 7. soruda çelik tencere parlak, toprak tencere mat görünür. Bu durumun nedeni aşağıdaki seçeneklerden hangisi ile açıklanır demiş. Toprak tencere renkli olduğu için mat görünür. A seçeneği. B seçeneği çelik tencere aydınlık ortamda olduğundan daha parlak görünür. C seçeneği çelik tencere toprak tencereden daha fazla ışığın geldiği için çelik tencere parlak görünür. D seçeneği çelik tencere pürüzsüz olduğu için ışığı tamamen yansıtır ve daha parlak görünür. Yani az pürüzlü, pürüzsüz ve düzgün yansıma olduğu için cevabımız D olmuş oluyor.